İdev sesli kitap.
Benim peygamberim. Hayal kırıklığı. Sahabeler peygamberimizin gördüğü rüyaya bakarak zafer elde edeceklerini sanmışlardı. Hiç beklemedikleri bir durumla karşılaştılar. Kabe'yi tavaf edemeden geri döneceklerdi. Bu kendilerine çok ağır geldi. Bir türlü kabullenmek istemiyorlardı. Aslında bu anlaşma bir yenilgi ve başarısızlık olmanın ötesinde tam tersine gerçek bir başarı ve apaçık bir zafer olmuştu. Fakat sahabeler daha bunu anlayamamışlardı. Fetih. Peygamberimiz Hudeybiye'de yirmi gece kaldıktan sonra Medine'ye dönmek üzere oradan ayrıldı. Hudeybiye'den ayrıldıkları zaman "Bana üstüne güneş doğan her şeyden daha sevgilidir" dediği Fetih Suresi nazil oldu. Biz sana doğrusu apaçık bir fetih ihsan ettik. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek günahını bağışlar, sana olan nimetini tamamlar ve seni doğru yola iletir ve sana şanlı bir zaferle yardım eder. Fetih Suresi. Mektuplar. Tarihler hicretin yedinci yılını gösteriyordu. Peygamberimiz Yüce Allah'ın emri gereğince ulaşabileceği bütün insanlara İslam'ı anlatmalıydı. O günün şartlarında en iyi yol mektuplar yazıp ülkelerin krallarını İslam'a davet etmekti. Hükümdarlara üzerinde Allah, Resul, Muhammed mührü basılmış mektuplar gönderdi. Bu mektuplardan bir örnek şuydu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Kıptilerin büyüğü Mukavkıs'a, hidayet yoluna uyanlara selam olsun. Bu dua ve temenniden sonra ben seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman ol ki selamete eresin. Müslüman ol ki Allah ecrini, mükafatını iki kat versin. Eğer bu davetimden yüz çevirirsen, Kıptilerin günahı senin boynuna olsun.
Bismillah. De ki, ey ehli kitap! Bizimle sizin aranızda ortak olan bir söze geliniz. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyelim. Eğer yüz çevirirlerse siz de onlara şahit olun, biz muhakkak Müslümanlarız deyiniz. Ali İmran Suresi. Habeş Kralı Necaşi kendisine gönderilen mektubu hoş bir şekilde kabul edip Müslüman oldu. Rum Kayseri Heraklius mektuba saygı gösterdi. İran Kisrası Perviz mektubu yırttı. Mısır'da yaşayan Mukavkıs mektubu iyi karşıladı ama İslam'ı kabul etmedi. Gassanilerin hükümdarı Haris sinirlenip mektubu yere attı. Nuğayr. Sa'd ismindeki sahabe anlatıyor. Benim Ebu Umeyr isimli bir kardeşim vardı. Peygamberimiz bize geldiğinde onu görür görmez, "Ey Eba Umeyr, senin Nuğayr ne yapıyor?" diye takılırdı. Nuğayr bir kuştu. Kardeşim onunla oynuyordu. Peygamberimiz evimizdeyken bazen namaz vakti girerdi. Namaz kılmak için altındaki sergiyi süpürür ve ona biraz su serperdik. Peygamberimiz onun üzerinde namaza durur, biz de arkasında saf tutardık. Böylece bize namaz kıldırırdı. Bu sergi hurma liflerindendi. Peygamberimiz bir gün eve gelince Ebu Umeyr'i üzüntülü gördü. Ey Eba Umeyr, niçin seni böyle mahzun görüyorum? Ya Resulallah, onun oynadığı Nuğayr isimli kuşu öldü, dediler. Peygamberimiz başını okşayıp teselli etti. Peygamberimiz bundan sonra ne zaman Ebu Umeyr'i görse, "Ey Eba Umeyr, ne oldu Nuğayr?" diye söyler ve onunla şakalaşırdı. Bir avuç hurma. Küçük bir kız anlatıyor. Hendek Savaşı sırasında annem beni çağırdı. Eteğime iki avuç hurma koydu. Kızım, git de babanla dayına bu hurmaları ver. Giderken peygamberimizle karşılaştım. Kızım, buraya gel, yanındaki nedir? Dedi. Ya Resulallah, bu hurmadır. Annem bunu yesinler diye babamla dayıma gönderdi. Getir onu.
Ben de peygamberimizin iki avucuna döktüm. Avuçlarını doldurmadı. Sonra bir örtü getirilmesini istedi. Hurmayı örtünün üzerine koydu. Yanındakilere "Yemeğe geliniz" diyerek seslendi. Her gelen yedi. Hurmalar yendikçe arttı. Örtünün etrafından dolup taştı. Torunlar. Ne güzel bir binek. Hazreti Ömer şöyle anlatıyor. Bir gün peygamberimizle karşılaştım. Hasan'la Hüseyin'i omuzlarına almıştı. Onları bu şekilde görünce Hasan'la Hüseyin'e, "Ne güzel bineğiniz var sizin böyle," dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz, "Bu ikisi de ne güzel binicidir," dedi. Güzel binek ve güzel yük. Hazreti Cabir şöyle anlatıyor. Bir gün peygamberimizin yanına gitmiştim. Sırtında Hasan'la Hüseyin olduğu halde elleri ve ayakları üzerinde yürüyor ve bir taraftan da şöyle diyordu. Sizin bineğiniz ne güzel bir binektir ve sizler de ne güzel yüklersiniz. Hazreti Hüseyin sevgisi. Hazreti Cabir şöyle anlatıyor. Peygamberimizle birlikte bir yemeğe çağrıldık. Yemeğin verildiği eve doğru giderken yolda çocuklarla oynamakta olan Hüseyin'e rastladık. Peygamberimiz onu görünce bizden ayrıldı ve ona doğru koştu. Sonra da onu tutup kucaklamak istedi. Ancak Hüseyin sağa sola koşmak suretiyle ondan kaçıyor, bir yandan da gülüyordu. Nihayet onu yakalayan Peygamberimiz bir elini çenesinin altına, diğerini de başının arkasına koydu ve sonra öptü. Yanımıza geldiğinde de şöyle buyurdu. Hüseyin bendendir, ben de ondanım. Kim onu severse Allah da kendisini sever.